Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kaydı başlatmayı unutmuşum ama ben fellah köfteyi bayağı yapmıştım. Ama yumurta katmayı unuttuğum için içine şimdi hepsini kaba aktardım. Yumurtayı kırdım. Şu an tekrar yoğuruyorum. Artık içeride devam edeceğim. Yoruldum.
Değil ya. Bana inan ama şimdi lütfen bana nereden burada kalmak istemedi teyze, mecburdu. Hatta o sizin gözünüzde suçlu bir adam olabilir. Ama
Ne yapsam vazgeçmez özleminden.
Elinde sakladın ya Selim. Soruşturma derinleşirse ihbar eden o...
Canan yeter vallahi.
Konuş şu adamla ne olursun sen gidiyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Ne yani? Ne hangi iş mesela?
Akgün mesela.
Söylettin bana.
Güzel.
Sen git. Yoksa ben de gidemeyeceğim. O zaman müsaadenizi isteyeyim. Çok memnun oldum tekrardan.
Böyle bir şey var. Sarı kafa. Alo.